Yakup.
Hı.
Mehmet Asteğmen çağırıyor.
Ne?
Mehmet Asteğmen çağırıyor.
Nerede?
Tuvalette. Diyor gelsen atın ayağı kırılmış.
Hangi?
Ee, dinozor taşaklının.
Ne?
Dinozor taşaklının orta ayağı kırılmış.
Nasıl?
Valla sokarken orta ayağını kırmış.
Hastaneye götür hastaneye.
E gel gel götürek.
Veteriner geç.
He?
Veteriner şu an hastaneye götür.
Sen de gelmişsen.
Hı?
Sen gelmişsen.
Sen git ben geliyorum.
Ee, bak Bilal çağırıyor. Kardeşim Bilal çağırıyor.
Nerede?
Aşağıda.
Onun amına koyma şerefsiz kitapsız.
Hipodromda.
O şerefsiz o kitapsızdır.
E gel çocuk ata bak ya.
Piçe para gönderdim, para mı gönderme amca ha.
Ne kadar?
Yani piç, iki yüz milyon para gönderdim, gönderme piç.
Paranı yemiş.
Hmm,
Ve ben hep karıya gitmiş.
şerefsiz o, o mala vuruyor onu, o kitapsız.
Ben de Rus'a gitmiş.
O gider onu amına koyunda para şey.
Sen de sen de burada sağ ele vur.
Hadi çık içtimaya hadi.
Sen burada otuz bir çek.
Hala geziniyoruz burada ya.
Sen burada otuz bir çek, kardeşin gitsin mala vursun.
Onu amına koyma şerefsiz o kitapsız.
Onu götüne koyasan.
Onun, onun ağzına sıçayım ben. Şerefsiz.
Bir, bir...
Atçı. Atçı hadi içtimaya geç.
Eee şerefsiz.
Bak Habib kızmış ha, içtimaya geçsin yoksa döverim diyor.
Valla Mehmet di gelsem onu sikeceğim.
Kim?
Mehmet Asteğmen di gelsem onu sikeceğim.
Mehmet, Mehmet sikerim onun anasını götüne ha. Kimdir o?
<laughs> La oğlum çok fena kayıt aldı, haberin olsun.
<laughs> Hadi.
Atçı her şeyi kaydetti ha. Mehmet Asteğmen hepsini.
Kalk hadi kalk. Seni siktim oğlum. Sen kimsin lan bana vuruyor? Kitapsız herif. Ha, çık lan. Çık.